Evet. Şu an sabah sekiz. Yeni bir inşaata başlıyoruz. Pompa orada yerleşiyor yerine. Pompa yerleştikten sonra biz de yanaşacağız. Herhalde bu evin bahçesine beton indireceğiz. Bakalım. Güne başladık. Hadi hayırlısı, kazasız belasız bugünü de atlatırız inşallah. Görüşürüz birazdan. Şimdi size evin sahibi evin sahibi burada incir kurutuyor herhalde. İncirleri dizmiş garajına. Şu an bekliyoruz. Size cevizleri göstereyim. Evin sahibi burada ceviz kurutuyor. Bir de inşaatı göstereyim. Dün buraya indirmiştik. Bugün de o karşı tarafa indiriyoruz. Evin bahçesi. Yani şimdilik Böyle. İlk inşaatımız böyleydi. Görüşürüz. Evet. Şu an kamyona su dolduruyoruz. Suyla birlikte beton da dolduruyoruz. Beton buradan yukarıdan geliyor. Su doldurmamız lazım. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi betonu yükleyeceğiz. Sonra ikinci inşaatımıza yola çıkacağız. Neredeyiz? At çiftliğindeyim. At çiftliğine beton indiriyoruz. Şu yeri yapacağız. Boruyla indiriyoruz. Evet, ben betonu indirdim. Şimdi öbür kamyon giriyor at çiftliğine içeri. O indirecek. Benim kamyon bitti. Size atları göstereyim. Burada bir tane at var, yaramaz. Çok tatlı bir şey. Çok bakımlı gözüküyor at. Biraz da yerinde durmuyor. Şurada da birkaç at vardı. Bir bakayım, sizin için göstermeye çalışacağım. Aha. Burada da koşu yapıyorlar. Bizim arkadaş da orada. İçeri girmeye çalışıyor.
Oraya içeri beton indiriyor. Görüşürüz. Bakalım öbür inşaat nasıl olacak. Evet. Şimdi at çiftliğindeki inşaattan beton yüklediğimiz başka bir yere geldim. Telefon açtım. Buraya yolladılar. Şimdi burada sıra bekliyorum. Buradan beton yüklenecek. Sıramız gelince betonu yükleyeceğiz ve öbür müşteriye yola çıkacağız. Bakalım nasıl, nereye gideceğiz? Hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere. Evet. Üçüncü inşaatımıza gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü inşaata geldim şimdi. Burası Aachen merkezde bir yerde. Her yer inşaat burada. Şu arkada delik açılıyor yerlere, toprak kaymaması için. Oralara beton dökeceğiz. O deliklerin açıldığı yere beton dökeceğiz. Biraz beklememizi söylediler. Bekleyeceğim. Sonra indireceğiz burayı da. Sağ salim, kazasız belasız vardık buraya. Burayı da indirdikten sonra yeniden çalıştığımız yere geri döneceğiz. Şimdi inşaata indirdiğimiz yere yanaşmaya çalışıyorum. Ama şunu göstereyim dedim, bakın. Şurada ufacık bir bayır var. Bayırı geri geri indim aşağıya. Ama geri geri indiğimden dolayı, yani bayır olduğundan dolayı hemen biraz beton kaybetmişiz. Yani beton dökülmüş biraz. Gerçi bu olay şehir içinde olsaydı ya da normal yolda olsaydı sorundu. Temizlememiz lazımdı ama şimdilik inşaatta olduğumuz için hiç gerek yok. Her yer zaten inşaat. Ama şu ufak bayır, şu önde gördüğünüz ufak bayırdan yani geri geri indim. Hemen biraz beton kaybettik. Onu söylemek istedim. Birazdan başlayacağız arabadaki betonu indirmeye. Şu köşeyi yapacağız. Bu demirleri koyuyorlar içeri. Bu demirlerin üstüne biz beton döküyoruz. Buralarda beton. Yani şu bayırdan, yani şu kadar bayır etkiliyor bizi yani.
Evet. Şimdi ben çalıştığım yere geri geldim. Burada iş bitmiş. Saat on sekiz gibi şu an. Şimdi su dolduruyorum arabaya. Bu mikserin içine su dolduruyorum. Temizlensin diye. Sonradan onu boşaltacağım. Boşaltınca da size çekerim yani. Evet. Şimdi mikserin üstüne çıktım. Size bir iş yerini göstereyim. Her yerden kum geliyor. Her yer kum ocağı. Beton yüklediğimiz yer burası. Öbür arkadaşlar işi bitirmiş, evlerine gitmiş. Ben de şimdi su dolduruyorum. Mikserin içine su dolduruyorum. İçinde yapışan betonlar temizlensin diye. Bu şekil. Bu işi her gün yapıyoruz, her akşam. Evet. İçine şimdi suyu doldurduk. Onu bu yan tarafa boşaltıyorum. İçindeki suyu boşaltacağız. Ya bu mikserin içine yapışan beton falan hepsi çıkıyor böyle. Böyle boşaltıyoruz.
Şimdi bitti. İçine bir tur daha ben kendi arabamın rezervinde olan temiz sudan basacağım. iki yüz litre civarı. Bizim ara-, arabalarımızda su deposu var. O da şöyle. Bu bizim su depomuz. beş yüz litre alıyor bu içine. Buradan bir iki yüz litre ben şimdi mikserin içine basacağım. Onu da geri boşaltacağım. Tam böyle içim rahat olsun, temiz olsun maksat. Onu da yaptık mı arabamızı park edip eve gidebiliriz. Sabah ben bugün altıda başladım işe. Şimdi de saat altı on, altı yirmi civarı. Yine bir on iki saat yollardayız. Ama bugün üç, üç inşaata gittim. Ha, üç inşaatta yani günlük olarak yeterli ama az yani. Normalde dört beş inşaata gidiyoruz. Bugün üç inşaata gittik. İnşaatların mesafesi uzaktı biraz. Benden bugünlük bu kadar. Biraz sonra suyu salacağım. İçine verdiğim temiz suyu geri salacağım dışarı. Ondan sonra arabayı park ederim şu arkadaşlar gibi karşı tarafa. Eve giderim. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. İnşallah ka- kanala da abone olursunuz. Abone olmayı unutmayın. Biraz takipçimiz çoğalsın ki yeni videolar da gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkesin işi rast gelsin. Bay bay.